Karatay Belediyesi'nin Doğuş Mahallesi'ne kazandırdığı Karatay Kültür ve Sanat Akademisi'ne yapılan kayıtların ardından sekiz hafta sürecek eğitimler başladı.
Yoksa bilinir bir şey.
İlçede eğitim çağındaki çocukların ve gençlerin öğrenme, üretme ile uygulama çabalarının yeni mekanı olma hedefiyle çocuklarda yeni beceriler ve araç kullanma kazandırmak amacıyla kurulan akademide yedi on dört yaş aralığındaki altı yüz elli beş kursiyer yirmi beş Ağustos'a kadar teorik ve uygulamalı olarak eğitim alacak.
Burayı çok sevdim. Arkadaşlarımı da çok sevdim. Hocam çok iyi biri. Burası benim çok hoşuma gitti.
El becerimizi, hayal güçlerim daha da çok gelişiyor burada. Ne bileyim tabaklar, çanaklar, bardaklar yapmak hepimizin çok hoşuna gidiyor. Yani böyle. Çok teşekkür ederim ona.
Ahşap, çini, müzik, resim, drama, akıl ve zeka, yabancı dille bilişim atölyesi gibi on bir farklı atölyenin yanı sıra çocuk okuma ve oyun salonları da bulunan akademide uzman isimler öğrencilerin sanata ve kültüre olan ilgisiyle yeteneklerinin daha da gelişmesine katkı sunuyor.
Burayı gayet iyi buluyorum, seviyorum burayı. Ben zaten önce de gelmiştim buraya. İkinci kaydımı yaptırdım. Beğendiğim için, sevdiğim için. Güzel vakit geçiriyorum burada. Gayet iyi bir şekilde kendimi geliştirdiğimi de düşünüyorum ayrıca.
Ben resim yapmayı çok seviyordum. O yüzden annem beni buraya yazdırdı. Burayı da çok sevdim. Hocamız çok iyi anlatıyor. O yüzden başkanımıza burayı yaptırdığı için teşekkür ederim.
Burada özellikle torna işi olsun, e, kıl testeresiyle kesme, naht sanatı gibi e, işlemler yapıyoruz. Bu işlemleri yaparken eğleniyoruz, eğlendikçe öğreniyoruz. Burada burası bize kazandır, buraya buranın bize yapması, yapılması çok güzel bir şey olmuş.
Yeni dönemin hayırlı olmasını dileyen Belediye Başkanı Hasan Kılca da gelecek nesillere daha güçlü ve daha yaşanabilir bir Karatay bırakmak için yoğun gayret ve çaba sarf ediyoruz. Bu kapsamda geleceğimizin teminatı yavrularımıza yönelik sosyal, kültürel ve sanatsal faaliyetlerle ilgili her alanda eğitimler de vererek onların sosyalleşmesine, fiziksel ve zihinsel yönden gelişmelerine katkı sağlıyoruz. Burası çocuklarımızı yetenek ve ilgi alanlarına göre yönlendirerek sosyal yaşama ve geleceğe hazırlıyor, dedi.